And fairest of all beings.
Galadriel.
Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine.
Ne güzelsin Melike.
Ya ne yapayım? Anksiyetemi tutturacak.
Sıcak çikolata. Ama kötüsünden. <laughs> Bu ne, süt mü?
Bu latte.
Hadi canım, süt bu.
Olsun.
Şu şekil. Ne yapıyorsun?
Allah, dondurma yemeye çalışıyorum.
Güzel.
British culture. İkinci bir kaza yaşamak için.
Oo.
She's coming up.
Işığı kapat. Evet, söyle şarkını.
Söyleyemem.
Şarkılar sokaklara ait.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz.
Çok kötü. Okulu seviyoruz ya. Gerçekten güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence havalar, havalar çok soğumadan bence biz.
Buraya gelin, buraya gelin. Efsane.
Başka ne kabul ediyormuş? Başka kabul edilebilecek.
Nefes bile almadan seviyorum seni. Şarkıyla ben. Son olaraktan bu şekil. Değil mi gençler?
Yes sir.
Çekme kardeşim.
Çok korkuyorum ama. Öleceğim falan zannediyorum.
İyi ki doğdun Meva. İyi ki doğdun Meva. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğmuş.
Kaç yaşına girdin? otuz mu?
Deme, çok kötü oldu.
Çiçek sahibine gitti.
Follow me ya.
Göster çiçeğini.
Bundan da geçersin.
Aa, düşür yani.
Şimdi yine yemek yer.
Sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Bu kadar.
Aldı ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Mango yani.
Çok spesifik bir şey söyleyeceğim. Bu çay altlığı beni şu an o kadar mutlu etti. Dedim iyi yapmam lazım, şekeri yapmıştım. İlk yudum.
Ben çekeyim sizi gel.
Asla vazgeçme. Kalkıp da pencerenden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya.